suretim insan ama siretimi de insan kılmaya çalışıyorsam iç dünyamı aydınlatmak zorundayım. Bunun için aklımla, irademle, vicdanımla, bilincimle, alt beynimi, duygularımı, güdülerimi, dürtülerimi, hormonlarımı yönetmek zorundayım. Onları kontrol etmek zorundayım. Onların kontrolüne girmemek zorundayım öncelikle. İşte iş bu noktaya gelince bana bir takım değerler gerekiyor. Bir takım kıstaslar, ölçüler, terbiye edeceğim, Evet, gerek. kendimizi terbiye edeceğimiz hayır, kıstaslar, hayır, ölçüler, Allah. evet. Ben bu kıstasları ve değerleri Kur'an'da buldum. Evet. Ben Deniz hem İmam Hatip, hem ilahiyat, hem de yurt dışında ezherde eğitim gördüm. Eğitimimin tamamı dini eğitim, teoloji eğitimi evet. gördüm. Ta küçük yaşlarda evimde Kur'an'ı ezberlemeye başladım. Fakat Bendeniz İlahiyatta Kur'anla tanıştım. Bunun acısını gördüm. Hatta bir kriz anında tanıştım, bir iç kriz anında tanıştım. Eğer o düştüğüm krizde Kur'anla yüzleşmeseydim, Kur'anla yüz yüze gelmeseydim, Hocam, bir şey soracağım Eyvallah. burada. Kur'an'ın nesiyle yüz yüze gelmek? Yani Kur'an'ın an anlamıyla yüz yüze evet. geldim. Evet. Kur'an'ın lafzıyla zaten bebekliğimden evet. beri yüz yüzeyiz. Yani orada hiçbir eksiklik yok ki. Evet. Ama Kur'an'ın içinde bir anlam olduğunu bize kimse öğretmedi. Kur'an'ın bir manası olduğunu bize kimse öğretmedi. Kur'an'ın bize bir şey söylediğini kimse öğretmedi bize. Evet. İşte bunu fark ettiğimde, Kur'an'da bir anlam olduğunu fark ettiğimde ezberimde olan o surelerin manalarını okudukça tepemden aşağı kaynar sular döküyor eleştirel bir gözle okuduktan sonra şunu gördüm ki bu kitap potansiyel olarak sureti insan yaratılmış ama sireti, ahlakı, zihni, aklı, vicdanı olgunlaşmamış insanın kullanma kılavuzu dur evet.